Merhabalar, bu videomuzda oldukça sık kullandığımız bul ve değiştir ile ilgili bir örnek yapalım. Şimdi bakın şöyle bir amacımız olsun. Bakın şöyle bir tablom var. Bu tablomdaki bütün birleri mavi bir yapmak istiyorum. Sarı bir yapmak istiyorum. Tabii ki farklı yöntemleri olabilir ama şimdi bakın burada amacımız başka bir şey göstermek aslında. Yapalım. Bakın giriş sekmesindeki Find and Replace'e gidiyorum. Yani bul ve seç'e gittim. Değiştire tıkladım. Bakın bul ve değiştir ekranım karşıma açıldı. Bunun kısa yolu neydi arkadaşlar? Ctrl F'ye bastım. Bakın bul ve değiştir. Şimdi bizim amacımız bir şey değiştirmek. Ben diyorum ki birleri ara, yeni değer olarak ne koyayım? Yeni değer olarak da 1 koyayım. Fakat ne yapabilirim? Bakın buradan biçim verebilirim. Mesela biçime tıkladım. İşte dolgu rengine geliyorum. Mor verdim. Yani bakın normal birleri arasın ve yerlerine ne koysun? Hatta mor değil de bakın başka bir renk yapalım. Sarı bir yapsın dedim. Normal birleri ara, yerine yani bu aranan değerleri birleri bul. Yerine ne yaz? Tekrar bir yaz ama sarı bir yaz diyorum. Tümünü değiştir dedim. Bakın tamam, değişiklikleri yaptı ama burada bakın farklı bir şey yaptı. Şimdi 12'ler niye burada değişti? 15 niye bakın sarı oldu? Görüyor musunuz? Yani mesela bakın buradaki sayı 1 denen başlıkta da gitti. Bakın gitti bu şekilde bir sarı formatlama yaptı. Bunu niye yaptı? Arkadaşlar çünkü 12'nin de içinde, 15'in de içinde veya sayı 1 başlığının içinde de bakın bir rakamı var. Halbuki bizim isteğimiz böyle bir şey değildi. Biz sadece birlerin, yani bunların bakın rakam olarak sadece birlerin, yani 12'nin, 15'in veya sayı 1 adlı değil mi, başlığın değişmesini istemiyorum. Ben sadece dümdüz birlerin değişmesini istiyorum. Bunu yapamadık bakın dikkatinizi çekerseniz. İşlemi geri aldım. Bakın ne yapıyorum. Bul ve seç. Değiştire tıkladım. Bakın şöyle yapalım. Sadece tüm hücre içeriğini eşleştire tıklamak zorundayım. Şimdi bakın bu sefer aradığı biri hücrenin içinde işte 12'nin içinde bir varı yapmayacak artık. Direkt olarak dümdüz biri arayacak. Buna tıkladığım için bakın tümünü değiştire basıyorum. Bakın neler oluyor. Bakın bastım. Gördüğünüz gibi sadece normal olan birleri gitti, sarı bir yaptı. 15'e, 12'ye veya bakın sayı 1'e dokunmadı. İşte arkadaşlar bunu kullanarak biz ne yapabiliriz? Bu şekilde bul ve değiştir işlemi yapabiliriz. Yani bazen şimdi bir yazmak istemiyorum. Başka bir şey yazmak istiyorum. Bir yerine işte 0 yazsın. Dikkat edin, hepsi değişir. Yani ona dikkat edeceğiz. Yani anlatabiliyor muyum? Veya işte Ahmet yazdım, Onur yazdım, Ece yazdım, Furkan yazdım. Bir yerine Furkan yazmak istiyorum. Burada Furkan 5, Furkan 2, Furkan 1 diye bakın çıkar. O yüzden buna tıklamam lazım. Sadece buna tıklayarak yaparsam şöyle yapalım bakın. Furkan dedim, böyle gösterelim.
Furkan dedim. Tümünü değiştir dedim. Bakın böyle olur. Bakın buna basmıyorum. Bakın tümünü değiştir dedim. Bakın hata verdi zaten. Yani bakın Furkan 2 yaptı. İşte bakın ne yaptı? Sayı Furkan yaptı, görüyor musunuz? Bir yerine direkt Furkan yazdı. Buna tıklamadığım için oldu bu. Dolayısıyla bunu kullanıp kullanmayacağımız çok ciddi bakın sonuç farklılığı yaratıyor. Peki burada niye hata verdi? Arkadaşlar bu hata vermesinin nedeni şu. Burada bir fonksiyon vardı. Fonksiyondan kaynaklandı bu. Ama bakın burada A1 yerine de bakın ne yaptı? A10 yerine de gitti. A Furkan 0 dedi. Halbuki burada A10 yazıyordu. Yani bakın ne yaptı? Fonksiyonu bile içinde arkadaşlar ne yapıyor? Etkiliyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bakın burada şu seçeneğimizi kullanıp kullanmamamız oldukça farklı sonuçlara bize iter. Dolayısıyla çok dikkatli olmak durumundayız. Evet, önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle.